Evet arkadaşlar, bu hafta küçükbaş hayvan pazarımız biraz sakin. Burada bir grup toklu var. Bunların fiyatı ne kardeş?
Bunların fiyatı 1400 lira abi.
Dişi erkek karışık mı?
Yok, bunlar dişi abi.
Dişi. Fiyat 1400 lira. Dişi toklu.
Nere? Ura Ünal'ın.
Evet.
Satıyor mu, aldı mı?
Satıyordur ya.
Pazarlık var.
Satıyordur o da.
Aldım mı satıyor mu?
Evet. Burada da bir grup var. Bakalım onlara ne fiyat isteyecek. Günaydın, günaydın.
Kaç tane kaç tane istiyor? 41 tane 1550 lira. 1550.
1550 lira 41 tane. Dişi toklu. 41 adet. 1550 lira. Kafa yapıları güzel arkadaşlar. Damızlık olabilecek tipte toklu bunlar. Şurada arkaya saklanmış biraz ufakları var burada da. 41'den 30 tanesi çok güzel temiz çıkar. 8-10 tane buradan ayak çıkabilir. 7-8 tane. 10 çıkmaz da 6-7 tane çıkar. 2 2 bir tane orada var. 3 3 bir orada var. 4 şurada var bir tane. 5 5 tane. Bir de şu arada var 6 tane. 6 tane ayak çıkar. Evet. Devam edelim. Var mı pazarlık?
Var var. Olmuyor pazar.
Oldu mu?
Hayırlı olsun dedi olsun. Ya, olmuyor. Ben çok zarar ediyorum ya. Senden alırım onu. O zaman alma alıp kardeşim. O zaman zarar edeceğiz.
150 mi diyeyim? 150 mi diyeyim?
Hı?
150 mi diyeyim?
He. Aklımdağını biliyorum da ben oraya veremem.
Dişi toklular.
Kardeş. Bak abi, bu kuzuyu var ya alırsanız 11 çarpı 1350'den ne ediyor? Öyle bir şey.
1450 lira mı istiyorsunuz?
İstiyor da alan yok. Almıyor.
1250.
Kaç veriliyor? 1250. 1250. Bunlar Erkek kuzu mu?
Erkek kuzu.
Erkek. 1250 fiyat veriliyor. 1450 isteniyor arkadaşlar.
Al götür ya, para da verme.
Erkek kuzu.
Tamam. Ben çok zararlı gidiyorum.
Evet. Devam edelim.
Faruk ya şey diyor, biliyor ya.
Veli kolay gelsin Veli.
Bahadır abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu toklulara ne isteniyor fiyat?
Bunlara 1500 lira istiyoruz abi.
Erkek.
Dişi yok.
Dişi mi?
Dişi abi.
1500 lira isteniyor. A kalite toklu. Kafaları falan da güzel. Damızlık olacak tipte.
Şöyle kulak küpeleri de altın küpeleri de var bu kızların. Küçükbaş iyi. Küçükbaşta talep çok fazla bu ara yok ama yine de fiyatlar geri gelmiyor. Yani havalardan dolayı, mevsimden dolayı, ulaşım imkanlarından dolayı. Nasıl piyasayı nasıl görüyorsun böyle?
Valla piyasada kıştan dolayı biraz yavaş. Erkek toklu iyi de dişi toklu biraz daha yavaş gidiyor. Bahadır abi.
Dişi biraz yavaş gidiyor. Ama iyi, yine de fiyatlarda geri çekme yok değil mi?
Yani paranın bir değeri kalmadı ki abi yani.
Doğru. O da var. Bir de işin o tarafı var.
Paranın değeri yok. Paranın.
Evet. Evet. Şurada bir pazarlık var. Hemen onu bir çekelim bakalım.
Adem'e de bir yol parası çıksın ya.
Kaç oldu?
Adem kardeşim arabayı şuraya
5 tane seçme.
5 tane seçme 1200.
getir.
Dişi kuzu.
Aydın şöyle şey bak.
5 tanesini seçecekler buradan dişi kuzuların 1200 lira fiyatı arkadaşlar.
Kardeş.
1200 lira fiyatı 5 tane seçme kuzu. Evet. Zaten 2, 4, 6, 8, 10 tane 1200 olmuş. 5 tanesini seçip alacaklar. Evet. Şöyle bir diğer tarafa doğru geçelim biz. Satıldı mı burası? Geri mi yükleniyor? Fiyat ne isteniyordu? 1500 dişi mi? Dişi mi? 1500 istedin, satılmadı, geri yüklüyorsun. Evet. Fiyat 1500 isteniyor da satılmadı tabii ki. İşte bu haftalarda arkadaşlar biraz durgun geçiyor küçükbaş pazarı. Birkaç hafta içinde hareketlenir diye bekliyoruz. Evet, ne aldınız ne sattınız Ahmet abi?
Vallahi bizim bura hareketlenmez kardeşim, soğuk.
Arkadaş tozu sattı Bahadır Bey.
Kaça verdi?
Şu parayı saysın da bilmiyorum.
Yok yok, 14 lira veriyorlar, vermiyor.
1400 lira veriyorlar.
Vermiyor.
Vermiyor. Dişi mi bunlar? Dişi mi bunlar? Erkek. Erkek toklu arkadaşlar. 1400 lira vermişler. Bu toklara vermemiş. Tabii ki haliyle vermez. Haklı olarak. Yani 2 hafta sonra 1700-1800 lira bu toklular. Fiyatta verdikleri fiyatta 1400 lira. Buraya bir grup oğlak iniyor. Şu tarafa bakıyorum hemen.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Nasılsınız?
Kolay gelsin. Eyvallah, sağ ol.
Sağ olasın abi.
Burada da bir grup kuzu var. İyi, çekmeyelim pekala. <laughs> Ah. Evet, burada da bir grup yine dişi toklu var. 1400 lira fiyatları. Fiyatları da 1400 lira. Alıcısını bekliyor. Bunlar da yine Akkaraman, Kangal Akkaraman. Hava soğuk, elim çok üşüyor. O yüzden kamerayı sık sık değiştiriyorum. Biraz görüntü sallantılı çıkabilir arkadaşlar. Şimdiden hepinizden özür diliyorum o konuda. Bakıyorum şöyle etrafıma. Pazarlık var mı diye. Kuzuda, tokluda, küçük başta. Şu an için öyle bir pazarlık yapan bu grupta yok. Şurada bir grup koyun var. Bir grup da burada dişi toklu var arkadaşlar. Buraya da 1150 lira fiyat isteniyor. 1150 lira. İyi yani, kötü toklu değil bunlar da. Biraz daha taze onlara göre, diğer gruplara göre. Birazcık daha onlara göre taze. Çekiyorum, çekiyorum. Kolay gelsin.
Evet. O kadar bıçağı almadıysan şerefsiz.
Burada da bir grup yine. Kolay gelsin.
He. Sağ olasın.
Toklu var. Fiyatlar ne bunların?
Vallahi fiyatlar öyle ya. 8,5 lira.
850 lira. Nasıl, piyasa kötü mü?
Piyasa berbat ya. Piyasa denen bir şey yok.
Havadan mı, iklimden mi acaba?
Vallahi yem pahalı, millet almaya şey yapıyor ya.
Pahalı olduğundan mal para etmiyor. Her bok para ediyor, mal para etmiyor.
Yem pahalı, evet. Hayat pahalı, evet, doğru doğru, haklısınız. Tamam, hadi kolay gelsin, eyvallah. Pazarlık var mı pazarlık?
Bitti pazarlık Bahadır abi.
Oldu mu? Kaça oldu?
20 kuzu 24 milyar.
20 kuzu 24. Erkek mi dişi mi? Dişi. 20 tane dişi kuzu.
Delisi dolusu
Fiyat 24 bin lira.
Bu adam çekmez deli meli ya. Yok.
20 tane kuzu fiyat 24 bin lira.
Bir de ben sayayım abi.
Evet. Güzel de kuzular. Toklular. Çok da kaliteli toklular arkadaşlar. 1200 lira. 1000 pardon 1000
21 saydım ben.
İşte kaça geliyorsa. Evet, 1200. Hayırlı uğurlu olsun ana satına. Şu tarafa bakalım bir de. İki tane şurada koçluk vardı. Onların başında kimse yok. Onlara fiyat soracaktım ama. Oldu mu pazarlık?
Oldu oldu abi.
Kaç oldu?
1270 lira mı oğlum?
1270 lira. Hangileri? Şu grup. 1270 lira oldu arkadaşlar bu grup. Erkek mi burası? Erkek. Erkek toklu 1270 lira olmuş fiyat. Bunlar da kaliteli. Şu içindeki büyükler yok değil mi? Onlar hariç.
Küçükleri oldu. Büyükleri 1400 lira.
1270'e değil, 1400 liraya oldu bu kuzular.
1400 liraya. 1400 liraya.
Onlar ucuz gösterip de dışarıdan adam getirmek için öyle diyorlar. 1400 liraya oldu.
<laughs> 1400 liraya. 1400 liraya, evet arkadaşlar. Bazen böyle işte pazarlığın sonuna yetişince de özellikle niye pazarlık çekiyoruz? İşte aktif canlı fiyatları görebilelim diye. Kıymetli dostlar, yani bu sonuna yetiştiğimizde ya da hayırlı olsun dedikten sonra gittiğimizde telaffuz edilen miktarlarda böyle farklılıklar karşımıza çıkıyor. Neden? Alan satacak icabında biraz ileri götürüp aldığı fiyatı biraz yüksek göstermeye çalışıyor. Satan ucuza sattığını müşteri gelsin diye çağırmaya çalışıyor derken böyle fiyatlar reallikten biraz uzaklaşıyor. Şimdi bazen talep geliyor ya fiyat da sorun, hep pazarlık çekiyorsunuz. Fiyat sorunca böyle işte beklenmedik piyasayı yanıltıcı şeyler karşımıza çıkıyor. O yüzden özellikle pazarlıkları, aktif canlı pazarlıkları çekmeye özen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, az önce de canlı olarak şahit olduk bu probleme. Devam ediyorum şimdi. Büyükbaş hayvan pazarıma geçiyorum. Bu haftalık küçükbaş hayvan pazarından bu kadar. Hepiniz hoşça kalın, esen kalın. Haftaya görüşmek üzere diyorum.